Sayfa 6, 6 numaralı çizimi yapacağız. L boşluk. Ekrana tıkla. Aşağıya 40. Boşluk. Sağa 30. Boşluk. Yukarıya 22. Boşluk. Sağa 50 eksi 30 20. Boşluk. Yukarıya 40 eksi 22 18. Boşluk. Close. Ön görünüşü çizdik. Sadece burada bir eksik çizgi kaldı. L boşluk, köşeye tıkla. Karşıya yapışmıyor bakın dik olarak. Klavyeden Shift tuşu basılı, fareden osnap alıyorum. Dik yaklaşma osnabı. Perpendicular. Bunu seçtiğim zaman dik olarak karşı tarafı da bulur. ESC. Şimdi sıra ön görünüşte. L boşluk. Köşeye tıkla, aşağıya 30. Boşluk. Sağa 30. Boşluk. Aşağıya 50 eksi 18 22 bölü 2 11. Boşluk. Sağa 50 eksi 30 üst ön görünüşten alıyoruz bunu. 20. Boşluk. Aşağıya 18. Boşluk. Farenin tekerleğini tutarak şekli biraz yukarı alıyorum. İçeriye 50 eksi 30 20. Aşağıya 11 hesaplamıştık. 40 eksi 18 bölü 2. Sola doğru 30. Burada close'la kapatamayız. Karşıdaki uca fareyle tıklıyoruz. ESC. Yardımcı çizgiyi siliyoruz. Biraz küçültüyorum şeklimi. Z boşluk boşluk. Ölçülendirme yapacağım için üstte yere ihtiyacım oldu. Evet. Ölçülendirme komutumuz D, L, I. İki boşluk, çizgiye tıkla, uzakla tıkla. Tek boşluk, köşelere tıkla, uzakla tıkla. Tek boşluk, köşelere tıkla, uzaklığa tıkla. İki boşluk, çizgiye uzaklığa. İki boşluk, çizgiye uzaklığa. Tek boşluk, köşelere uzaklığa. Böylece sayfa 6, 6 numaralı çizimimizi tamamlamış olduk.